Kıymetli vatandaşlarımız tabii ki arzu ettiğimiz bir e, sokağa çıkma yasağı olmadı. Biz bunun en az iki hafta hatta 3 hafta olması gerekliliğini bilim kurullarının ilettiği üzere sizlerle paylaşmıştık. E bugün iletilen ve ulaştırılan bakanlar e, bakanlığın kararı iki günlük bir sokağa çıkma yasa. Ancak detayları ile ilgili henüz hiçbir kurumun net bir bilgisi yok. E, bu tabii bizim açımızdan ki bunun e, bir simülasyonu yapılmalıydı ki biz bu uyarımızı yapmıştık e, ve ona göre herkes hazırlığını yapmalıydı. Yani yarın şu anda hangi kurumun hangi konularda vazifeli olduğu noktasında hiçbir çalışma e, kurumlara iletilmiş değil. Bu konudaki çalışmalar yapılıyor olduğu söylendi. Biz de bunları bekliyoruz. Tabi belediyeleri dikkate e, alan bir e, devlet yapısıyla daha doğru bir karar alınabilirdi. E, buna üzgünüz. Ama lütfen sakin olunuz. Lütfen kararları bekleyiniz. Bizi takip ediniz.